Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale.
Duvar yapar.
Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle.
<laughs> Adamlar da ne oldu, bitiriyordunuz ya beni, ne oldu?
Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare.
Botlar ne oldu lan? Botlar. Bot.
Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare.
Kendini Oy! Oh!
Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım.
Duvar yaparak. <laughs>
Ne mümkün dengede durmak fırtınadan bir uçurumda.
Dünyanın en iyi oyuncusu.
Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın sen nasıl insansın. Ben senle aşka düştüm parçalandım tane tane. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın sen nasıl insansın. Ben senle aşka düştüm parçalandım tane tane. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın sen nasıl insansın. Ben senle aşka düştüm parçalandım tane tane. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare.
Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl insansın? Ben senle aşka düştüm, parçalandım tane tane. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçur. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl insansın? Ben senle aşka düştüm, parçalandım tane tane. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl insansın? Ben senle aşka düştüm, parçalandım tane tane. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl insansın? Ben senle aşka düştüm, parçalandım tane tane. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl insansın?
Ben senle aşka düştüm, parçalandım tane tane. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın sen nasıl insansın. Ben senle aşka düştüm, parçalandım tane tane. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın sen nasıl insansın. Ben senle aşka düştüm Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın sen nasıl insansın. Ben senle aşka düştüm, parçalandım tane tane. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare.
Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl insansın? Ben senle aşka düştüm, parçalandım tane. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl insansın? Ben senle aşka düştüm, parçalandım tane tane. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl insansın? Ben senle aşka düştüm, parçalandım tane tane. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım.